Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihina. Destur ve ala şallah kazası Şeyh Muhammed el-Hakkani medet. Tarikatına ve sahbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enteşer fahşe ve lehum azabun alim. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Bu kötü amelleri, günahları müminler arasında yaymaya seven insanlar, onlara ahirette büyük azap var. Onlara Allah'ın gadabı var. Onlar iflah olmaz. Çünkü istedikleri kötülük, kötülükten başka şey değil. Günah kötülüktür, iyilik değil. İyilik günahtan sakınmaktır. Günah, her türlü günah yani kötülüktür. Küçüğü var, büyüyor tabi. Ona tevbe edip istiğfar etmek, ondan kurtulmak demektir. Yok, sen günaha müptelasın, onu Allah'tan af dileyip açık olarak yapmamak senin için iyidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, "Zaptülüttüm bil masi festatiru." Günahlara iptila olursanız kendini saklayın, aşikar etmeyin. Yani o günahı sen sitretersen Allah Azze ve Celle kıyamet günü sitreder. Ama şeytan bilakis bunu açık olsun ister, herkes yapsın ister. Yapmayanlara da zulüm ederler. Sen ne için şey yapmıyorsun, günah işlemiyorsun, bu kötü hallere girmiyorsun. İnsanlara uymayan, haysiyete, utanç diye bir şey bırakmayan günahlara neye girmiyorsun diye zorlarlar. İşte bu tam ortasındayız. Hiç alakası olmayan şeylerin içine de o pislikleri bulaştırırlar. Başka şey olursa sen bu şeylere e, iyi şeyler karıştırıyorsun diye kızarlar. Ama onların yaptıkları pislik haddi hududu çok aşmıştır. Onun için Allah muhafaza etsin. Bunlardan razı değiliz. Bunlar normal değil. Şimdi onlar normal olarak gösteriyorlar. Ellerinden geldiği kadar bu kötü halleri insanlara gösteriyorlar, özendiriyorlar ya. Halbuki özendirme değil de insan iğreniyor ya bu hallerden. İmanlısı, imansızı bu hallerden iğreniyor, kaçmak istiyor. Ama onlar e, iyi göstermek istiyorlar. Allah Azze ve Celle tabi iyi insanın fıtratına koymuş. İyi olan şeyi insan fıtratındadır. Kötü şeyi de gene fıtratında nedir iyi nedir kötü diye bilirler. İşte onu ortadan kaldırmak istiyorlar ki her şey normal, her yaptıkları pislik normaldir. Her yaptıkları kötülük normal olarak göstermek istiyorlar. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Onlar Allah'ın gazabına nail olacaklar. Bu gazaba, cezaya mustahak olacaklar. Allah muhafaza etsin. Müslümanları büyüğünü, küçüğünü artık sırf küçük değil de büyükler de her şeyi mubah görüyorlar. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimizin şerrinden muhafaza etsin hepimizi. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.